Merhaba sevgili izleyicim, görmüş olduğunuz rüyanın hayırlara vesile olmasını dilerim. Videomu beğendiğiniz ve kanalıma abone olduğunuz için çok teşekkür ederim. Şimdi rüyamıza geçelim. Rüyada büyük bir köpeğin kovaladığını görmek. Rüyada büyük bir köpeğin kovaladığını görmek, rüyayı gören kişinin etrafından bulunan kuvveli bir düşmana delalet edip bu düşmanın sürekli olarak rüya sahibini takip ettiğini ve açığını kolladığına yorumlanır. Bunun yanında bazı ilimlere göre yakın zaman içinde böyle bir düşman ile arkadaş olacağınıza ya da dostunuz olarak nitelendirdiğiniz birisinin aslında düşman olduğunu öğrenecek olmanıza delalet eder. Rüyada büyük bir köpeği öldürdüğünü görmek. Rüyada büyük bir köpeği öldürdüğünü görmek, rüyayı gören kişinin düşmanı yeneceğine ve başarılı olmasına aman vermeyeceğine delalet eder. Rüya sahibinin başkaları sebebiyle yaşadığı sıkıntılarının da artık son ereceğine ve rahatta kavuşacağına işaret olarak yorumlanıyor. Büyük bir köpek ile boğuşmak ise gerçek yaşamda da düşman ile sürekli olarak mücadele edecek olmaya, düşmanın yarattığı sıkıntılar ile uğraşmaya delalet eder.